Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir coin inceleme videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugünkü konuğumuz Ripple. Bildiğiniz üzere S E C ile olan davası hala devam ediyor. Ne gibi bir sonuç olacak? S E C davasından sonra Ripple'da ne gibi gelişmeler yaşanabilir? Bunları size aktarmaya çalışacağım. Bunun dışında Ripple'ın projesinden ve genel olarak kurucu ekibinden vesaire detaylı bir şekilde sizlere bahsediyor olacağım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve hep birlikte incelemeye başlayalım. Ancak öncesinde bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakırsanız bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet, tekrardan selamlar. Az önce de girişte de bahsetmiş olduğum gibi bu videomuzda sizlerle birlikte Ripple'ı X R P'yi inceleyeceğiz. Ripple kripto para ekosistemindeki en eski teknolojilerden birisi aslında. Hatta öyle ki Ripple'ın arkasındaki kavramlar ilk kripto para olan Bitcoin'den daha eskiye dayanıyor. Bitcoin'in çıkışından önceki dört beş yıl öncesinde bu tarz kavramları Ripple kısmında görüyoruz. Ekosistemin en önemli üyelerinden, en eski üyelerinden bir tanesi olmasına rağmen Ripple X R P ile hala karıştırılıyor. Hani biraz da dil alışkanlığı olması sebebiyle hepimiz e, Ripple şeklinde adlandırıyoruz ancak aynı şey değil. Detaylı bir şekilde bahsedecek olsam da ilerleyen kısımlarda bu kısımda kısaca bir değinmek istiyorum videonun henüz daha en başında. Ripple finansal işlemler için dijital ödeme ağı görevi yapan bir blok zincirdir ve aynı zamanda şirketin de adıdır. X R P Coin ise platformda kullanılan yerel kripto para birimidir arkadaşlar. İlk olarak buna değinerek başlamak istiyorum. Ripple'ın ortaya çıkışına bakacak olursak az önce de belirttiğim gibi iki bin dört yılına dayanıyor arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımız zaman bildiğiniz üzere iki bin dokuz yılında ortaya çıkmıştı. Ripple ödeme platformu fikri ilk olarak iki bin dört yılında burada fotoğrafı yer alan Ryan Fugger tarafından dile getiriliyor. Daha sonra iki bin on bir yılında David Schwartz, Jed McCaleb ve Arthur Britto tarafından geliştiriliyor. Bitcoin'den etkilenen bu üç geliştirici madenciliğin doğasında var olan israfı gözlemleyerek değer göndermek için daha sürdürülebilir bir sistem yaratma amacıyla yola koyuluyorlar. Haziran iki bin on iki yılına gelindiğinde bu üçlü kod geliştirmeyi tamamlıyor ve X R P Ledger'ı yayına koyuyor. Başlangıçta Newcoin olarak adlandırılan şirket ardından OpenCoin ismini alıyor. Sonrasında ilerleyen zamanlarda potansiyel müşterilerle yapılan görüşmeler sonucunda projede kullanılan dijital varlığın X R P Coin olarak ve şirketin de isminin Ripple Labs olarak yeniden adlandırılmasına karar veriliyor arkadaşlar. yirmi dört Eylül iki bin yirmiye gelindiğinde ise merkeziyetsiz X R P Ledger'ın geliştirilmesi ve benimsenmesini hızlandırma misyonuna sahip X R P L Vakfı kuruluyor arkadaşlar. Bu şekilde kısaca bir tarihçesinden bahsetmek istiyorum. Ripple için aslında çok köklü bir kripto para diyebiliriz. Başında bin bir türlü dert açılmış olmasına rağmen, birçok farklı davada yer almasına rağmen hala üst sıralarda yerini korumaya çalışıyor. Şu an yanılmıyorsam yedinci sırada yer alıyor. Birazdan zaten bu verilere de detaylı bir şekilde değiniyor olacağım. Ancak öyle ki bu davalar henüz açılmadan öncesinde bir zamanlar Ripple Bitcoin'in ardından en büyük ikinci kripto paraydı. Peki Ripple'ın projesini özel yapan ne? Neden Ripple bu kadar popüler ve hala daha üst sıralarda yerini koruyor diye soracak olursanız Ripple diğer birçok kripto paranın aksine merkezi bir kripto para birimi olarak sayılabilir. Her ne kadar bu konu hakkında farklı iddialar olsa da merkezi bir kripto para olarak geçebilir. Blok zincir sistemi üzerinde işlemler görmesine rağmen işlem gören bütün defterler şirket tarafından yönetiliyor. Ripple ile amaç büyük miktardaki varlık ve para transferlerinin hızlı, güvenilir ve ucuz bir şekilde blok zincir sistemi üzerinden yapılmasıdır. Burada önemli olan kısım gönderim yapılan paraların büyük miktarda olması arkadaşlar. E zaten büyük miktarda paralar olduğu için de güvenilir olması, ucuz olması ve hızlı olması da önemli bir avantaj olarak geçiyor. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi Ripple merkezi bir yapıya sahip oluyor ancak bu konuda da e, merkezi olduğuna ve olmadığına dair farklı görüşler yer alıyor ancak merkezi bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Ripple'ın genel olarak projesinden hızlı bir şekilde bahsettik. Bu hemen CoinMarketCap'te sıralamasına baktığımız zaman anlık olarak yedinci sırada yer alıyor arkadaşlar. Anlık olarak değeri sıfır nokta otuz dört dolar civarında. Maksimum arzına baktığımız zaman yüz milyarlık bir maksimum arza sahip ve madenciliği yapılmıyor. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi madenciliği yapılan bir kripto para değil. Market cap'ine baktığımız zaman on yedi milyar dolar değerinde arkadaşlar. Buradan A T H'ına da baktığımız zaman arkadaşlar üç nokta seksen dört dolarla A T H'ını ve bundan beş yıl öncesinde iki bin on sekiz yılında yapmış. Ripple'ı dediğim gibi az önce de bahsetmiş olduğum gibi davalarla aslında çok fazla tanınan bir kripto para. E, iki bin on beş yılında ilk yasal sorununu yaşıyor. yirmi iki Aralık iki bin yirmi tarihinde ise S E C Ripple'a dava açıyor. Davada ufak da olsa zaferler Ripple'ın yanında olduğunu söyleyebiliriz. E, yakın zamanda da Ripple'ın S E C ile olan bu davasının sonuçlanacağı bekleniyor. Özellikle iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde bu davanın sonuçlanması bekleniyor. Birçok analist ve kripto fenomeni de bu davada Ripple'ın galip geleceğini düşünüyor. Hatta bazı kesimler var ki Ripple'ın bu davayı kaybetse dahi ilerleyen zamanlarda fiyatının yükseleceğini, üzerinden baskının kalktığı için fiyatının yükseleceğini düşünüyorlar arkadaşlar. Genel olarak Ripple ile ilgili benim anlatacaklarım bunlardı. Dediğim gibi merkezi bir kripto para aslında ve Bitcoin'in aksine madenciliği yapılmıyor. Buradan da komünitesine ve white paper'ına ulaşabilirsiniz. Ben sizler için inceledim. Ancak çok çok farklı bir projesi yok aslında. Büyük miktardaki kripto paraların gönderimi için hızlı, güvenilir ve ucuz bir şekilde gönderimini sağlayan bir ödeme ağı sistemi olduğunu söyleyebiliriz. İlerleyen zamanlarda elbette ki tekrardan bir A T H yapması söz konusu olabilir. Özellikle S E C davasından galip gelmesi durumunda fiyatında ciddi yükselişler görebiliriz. Az önce de belirtmiş olduğum gibi bir kesim var ki davayı kaybetse dahi fiyatında ciddi yükselişlerin yaşanacağını düşünüyorlar. Benim genel olarak Ripple ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Evet arkadaşlar, benim Ripple ile ilgili anlatacaklarım genel olarak bunlardı. Kanalımda bu tarz kripto paralara dair her türlü içeriğe yer vermeye çalışıyorum. Sıkça airdrop videosu paylaşıyorum. Güncel haberleri paylaşıyorum. Bunun dışında coin incelemeleri yapıyorum. Altcoin sepetleri yapıyorum. Bu tarz bütün içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.